Vatan pahasına siyaset olmaz. Mahalleyi bitirdik, artık vatan yanıyor. Türk ve Atatürk'le sorunu olmayan, Türk milliyetçilerine edepsizlik yapmamış, kendisini milliyetçi, Türkçü, Atatürkçü, Cumhuriyetçi, vatansever, millici olarak ifade eden bütün kişi ve kurumları, ülkenin bu durumda sorumlu davranmaya, işbirliği yapmaya davet ediyoruz. Milliyetçi Türkiye Partisi olarak bugüne kadar üstümüze düşen bütün sorumluluğu yerine getirdik ve bütün fedakarlıkları yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Oluşması muhtemel işbirliğinin Milliyetçi Türkiye Partisi adı altında olması gibi bir talebimiz olmayacak. Bizim başkanlığımızda, bizim ismimizde, liderliğimizde olsun diye bir talebimiz olmayacak. Üstümüze ne fedakarlık düşüyorsa yapmaya hazırız. Konunun bütün muhataplarını da bu konuda en az Milliyetçi Türkiye Partisi kadar samimi olmaya, adım atmaya ve kamuoyuna açıklama yapmaya davet ediyoruz. Vatan pahasına siyaset olmaz. Vatan pahasına siyaset olmaz.